Evet, hepinize merhaba. Kadınlar Kulübü olarak bizim için bu yolculuktaki aslında bir sürelik son videomuzda karşınızdayız.
Merhaba.
Bu videoda Yaren'le birbirimize dedik ki bu kadar haftadır video çekiyoruz. Bu bizim son videomuz olacak. 18. videomuz. Ne yapalım?
Evet.
Dedik ki vlog çekelim. Alışveriş vlog. Hem bizim için alışveriş ve hediyeleşme nasıl oluyor dedik. Hem de birbirimize bu süreç için hediye alalım dedik. O yüzden Ampagros'a geldik. Ampagros'ta şimdi kameraman arkadaşlarımız var. Şu an biz ön kamerayla çekiyoruz.
Öyle artık kameraman tutun kendinizi biliyorsunuz.
Artık full prodüksiyon.
<laughs>
Birimiz birimizle, birimiz diğer kameramanla beraber iki uca ayrılacağız ve birbirimize saçma sapan olabilecek ya da aklımıza ne geliyorsa ve hediyeler seçeceğiz.
Aynen.
Şimdi biz burada ayrılacağız. Daha sonra içeride kayıtlarımız başlayacak. Sonra tekrar burada buluşup hediyelerimizi vereceğiz birbirimize. O zaman arkadaşım başlayalım mı?
Başlayalım.
Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.
O zaman açılışta da yaptığımız gibi kapıdaki gibi Yaren'e ayrıldık. Şimdi Yaren'e hediye seçmeye başlayacağım ben. Kameraman arkadaşım bugün bana eşlik ediyor. İki tane kameramanımız var. Şimdi Yaren'e alacağız. Önemli olan bu. Ayrıca de diğer taraftan da şeyi konuşacağız. Alışveriş yaparken ya da hediye alırken arkadaşlarımıza neye dikkat ediyoruz? Buna da bakacağız. Valla ben Yaren'e galiba çok saçma sapan bir şey alacağım. Çeyiz de alabilirim. Kemer de <laughs> alabilirim. Kemer de alabilirim. Ne alacağıma dair hiçbir fikrim yok ama kameraman beni izle. <laughs> Kaybetme. Kameramanımız bugün biraz bizim yalvar yakarımıza <laughs> gelen biri. Deterjan reyonuna gireceğiz, gel. Burada Yaren'i de bulmamamız lazım. Yani birbirimizi görmememiz lazım. Böyle bir karar aldık. Kameraman şu tarafa geçer misin? <laughs> Kameraman Ebo'yla Çakal'ın kameramanı gibi değil. Özür dileriz. Kusura bakmayın. Ona para vereceğiz biz bugün. Ariel alsam ne der? Bana el hareketiyle evet ya da hayır de. Yaren sence bunu şok geçirir mi? <laughs> Şok geçirir. <laughs> Ay, bilmiyorum, gel bakalım. Hani aklımıza deterjan bir kalsın bence. Böyle mala bağlasın. Ben diyorum ki böyle böyle saçma sapan böyle tuvalet terliği gibi de olabilir. Tuvalet fırçası da olabilir. Öyle bir şey alayım. Bu arada hatırlıyorum. Ben Yaren'e hiç doğum gününde hediye aldım bir kere köpeğe. Bir kere aldım. Ama onun dışında almadık birbirimize. Hiç öyle hediye kültürümüz yok. Bugün o yüzden <laughs> ilk ve son en saçmasını yapacağız. Ve ben mesela hediye alırken diğer taraftan da geldiğimde şeye dikkat ederim ya, maneviyata dikkat ederim. Bunları almayız yani. Onlar vardır herhalde evinde. Ya benim içimden çok deterjan geçti bu arada. Çok deterjan <laughs> alacak gibiyim yani. Tursil falan. Perwoll alayım. O böyle siyah. Ay dikkat et önüne kameraman insanlara. <laughs> Çok zorlu şartlar altında ilerliyoruz. Burası neresi diye... Kameraman buranın neresi olduğundan bahsedebiliyor muyum? Bahsediyorum o zaman. Tamam. Burası bizim Silivri'de köyümüzün Ampagros'u. Burası yeni açıldı ve sürekli kalabalık. Ben net deterjan alacağım bu arada. Sence daha farklı bir şey bulur muyum? Evet veya hayır. Daha farklı bir şey çıkar mı? O zaman diğer taraflara gidelim gel.
Yani ne flip flop mu alsak? Yaz da geliyor ama o şey cross giyiyor. Ne cross muydu onların adı ya? Onlardan giyiyor. Bak ne yapalım bence biliyor musun kameraman? Bir tane makarna alalım. Bir tane de böyle saçma sapan bir kıyafet alalım. Sence? Olur diyor kameramanım. Kameraman biz şu an gıdaya geldik. Gıdadayız. Gel kaçalım buradan. Manifest'in yeni şarkısını dinledin mi? Üf, sen ne biliyorsun? Arkana dikkat et kameraman ama diyorum yani. Bir tane bundan alsak. <laughs> Kameramandan onay aldım da. Hayır alma dedi. Ama böyle şey reyonunu göremedim ben. Sen gördün mü böyle? Aa şu taraflarda Yaren'e uygun bir şey olabilir mi? Gel bu taraflarda kesin bir şey bulacağız gel. Züccaciye falan diyor. Ay çok güzel değil mi? <laughs> Çok biraz şey olur. Olmadı. Aa külük alayım gel. Bu ne kadarmış? <laughs> İnsanlar çocuğunu park edip gitmiş. 59 tamam. Yaren'e bundan alacağım. Sence rengi güzel mi? Okey mi? Evet ya hayır desene. Bak bakalım başka renkleri de var. Bunun rengi güzel değil mi? Hangi rengi alayım? Siyah mı alayım? Bence güzel. İşini de görür. Kötü değil. Tamam yani bir tane bunu alıyoruz. Bir tane saçma sapan bir şey bulursam onu da almak istiyorum bu arada. Gel bakalım kamera kamoş. Mı alsam? Ya sever aslında. Aslında Yaren böyle saçma sapan şeyleri sever. O zaman bence bir tane böyle alayım. İnşallah bu 500 lira falan değildir. Ha şurada fiyatları var. 80 lira be. Ay arkadaşım. Arkadaşıma pembeli olanı alayım sence? Evet. Baksanıza. Bence gayet güzel olur. <laughs> Aşağılık bana kesin. Aa şu saçma şeylerden alayım mı? <laughs> Galiba bundan da alıyorum. Artık Yaren'in 3 tane hediyesi var. Tamam biz hazırız. Benim yani hediyelerim bunlar. Ben bu hediyeleri alırken ne amaçladık derseniz de işte videonun başına da dediğimiz gibi. Bu bizim Kadınlar Kulübü olarak yani şu süreç içinde çektiğimiz son video ve kendi birbirimizi ödüllendirmek istedik. Saçma sapan hediyeler alacaktık kendimize. O yüzden Ampagros'a geldik. Yani ne adı merak ediyorum. O da yüksek ihtimal arka reyonlarda. Ucunu saçının bir taraftan gördüm ama nerede olduğunu <laughs> hiçbir fikrim yok. Onun kameramanı da onunla geziyor. Bu iki videoyu zaten birleştireceğiz. Umarım beğenir. Kendisini buradan öpüyorum. Kurgularken bunlara güleceğiz. Bayağı bir şeyler yaşadım. Senin için çekmediğim hiçbir şey kalmadı Yaren. Öpüyorum arkadaşım. Benim hediyelerim bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ampergross'tayız. Tülay'la ayrıldık. Şimdi Tülay'a böyle enteresan, ilginç şeyler alacağım. Birazcık kalabalık. Evet, kameraman sıkıntı yaşıyor. Hoş bulduk. Garip eşyalı... Aha gel. Kameraman gel. Şimdi. Böyle hem garip bir şeyler almak istiyorum. Hem de kullanabileceği bir şeyler olsun. Ay mum mu alsam? Şöyle <laughs> büyük bir mum. <laughs> Bu devasa. Kameraman onayladı. Abla bunlar çok büyük ya. Sesim bu arada birazcık kötü geliyorsa kusura bakmayın, hastayım. Boğazım çok ağrıyor, zor konuşuyorum. Kameraman gel kız. Bakalım neymiş bu? Önlük boyama, enteresan şeyler var. Kameraman. Arkanda insanlar var, dikkat et. Aa, arkadaşıma bundan mı alsam? <laughs> Abi çok tatlı bir şeye benziyor. Bunlar ne? Bunlar 5 yaş hediyeleri. Aa, bu ne? <laughs> Oha çok tatlı. Bu ne? 60 lira. Baksana. Nasıl? Kameraman güzel mi? İlginç bir hediye. Bunu aldım bir tane. Bir tane bunu aldım. Ama bunun şeyi yok. Durun. Bunu acaba... Aa, kız bu daha uzun bak. Bu tam bu şeymiş. Kopmuş. Neyse. Bunu aldım. Bir tane bundan. Bol bol oynar. Benim için hediye alırken çok dikkat ederim. Ya böyle aslında böyle gırgır şamata bir hediye ise ona göre bir hediye alırım. Eğer çok böyle gerçekten özeneceğim bir hediye ise arkadaşımın yani karşı tarafın sevdiği şeylerden bir tane bulurum.
Pretty girls walk like this, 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 this.
Onun dışında bugün de zaten Tülay'la dedik ki <laughs> gırgır şamata olsun. Yani çok fazla şey almıyorum. Yani normalde yani Tülay'a bunu almam yani. <laughs> Ama alabilirim de aslında çok tatlı. <laughs> Onun dışında ben hediye almayı çok severim ya. Sen arkadaşım? Hı? Kameraman var. Kameraman tuttuk görüyorsun. Son videomuzda artık full prodüksiyon. Bardak reyonuna geldik. İlginç bir reyona denk geldik. Gel. Takip et beni. Ünlü olduğumuz için biliyorsunuz herkes sizinle fotoğraf çekilmek istiyor. Çok kalabalık.
Ama çekiyorsunuz. El salla ablaya.
<laughs> Bakın Kadınlar Kulübümüzün bir tane fanı. <laughs> Fanlar her yerde. Kız sen Barbie mi alsam acaba? Bir tane oyuncak mı? Ama gerçi oyuncak aldım ya. Bu ne? Kumbara. Boş iş. Şöyle bir şey. Oğlum bunlar ne kadar pahalı. 200 lira. Aman tanrım. Şöyle bir şey. <laughs> Ben çok eğleniyorum. Ya onu almayayım ya. Şimdi bir de şey alayım. İhtiyaçlı bir şey. Anladınız mı? İhtiyaç. Bu da ihtiyaçlı bir şey aslında baktığınızda yani. Stres yönetimine birebir. Gel kameraman. Daha demin küçük hayranlarımız bize selam verdi. Dur burada değil, gel. Evet kameraman. Şimdi güzel bir şey bulduğumu düşünüyorum. Bir bardak almak istiyorum ona. Beğenmedim ya bardakları. Başka bir konudan da bahsetmek istiyorum Kadınlar Kulübümüzün gelişim aşamasından. Gerçekten bizim için çok güzel bir süreç oldu. Çok eğlendik. Çok güzel geri dönüşler aldığımız da oldu. Bu kanalımızın süreci gerçekten çok tatlıydı. Çok güzel videolar çektik. Aman tanrım. <laughs> Crocs reyonu. Bir dakika. Ama Crocs alamam sana. 2000 lira yani. Öyle yani. Güzel, gayet tatlı videolar çektik. Hep beraber. Bizim için güzel bir deneyim oldu. İlk defa böyle bir şey yaptık. Yani ilk defa böyle bir şeyin içine girdik. Ve yakın arkadaşıma girdiğim için hem daha motivasyonlu olduk. Hani her video çekerken daha böyle heyecanlıydık. Hani hiç istemeyerek ay yine videomu falan gibi şeylerimiz olmadı hiçbir zaman. O yüzden gayet süreci güzel yönettiğimizi düşünüyorum. Son bir hediye kaldı. Onu alalım şimdi. <laughs> Ne alsam ki? Çorap. Çorap.
Çorap olur mu çorap? Bakayım. Çılgın bir çorap ama. Aha. Ben böyle çoraplar çok seviyorum. Siz sever misiniz? Bakın hamburgerli. İğrenç bir çorap. <laughs> Ama tatlı ya. Bu Tülay'ın ayağında olur mu acaba? <laughs> 36-40 olur. Başka böyle güzel çorap var mı? Yumurtalı falan var. Portakallı var. Bence en güzel şeyle, hamburgerli. Bir de bunu soğuk kış aylarında giydiğinde arkadaşım beni hatırlamanı istiyorum. Bunu da her oynadığında <laughs> beni hatırlamanı istiyorum. <laughs> Dünyanın en saçma oyuncağı. Bu arada bu çok işlevli bir oyuncak. Şimdi hemen sana tanıtayım. Çıkıyor. Böyle bunu kopartabilirsin. Şimdi tek elim olduğu için yapamıyorum ama. Neyse, çok uzatmayayım. Şimdi hediye alma işimi ben tamamladım. Muhtemelen Tülay da tamamladı diye düşündüm. Daha demin o taraflarda gördüm onu çünkü. Şimdi kasaya gideceğiz. İşte ödemelerimizi yapacağız. Ondan sonra dışarıda birbirimize hediyelerimizi vereceğiz. Ve burada videomuz son bulacak. Ben burada Tülay'ıma bir söz söylemek istiyorum. Son bir söz. Bu yolculukta benimle olduğun için teşekkür ederim. <laughs> Ve inşallah bu hediyeleri beğenirsin. Görüşürüz. Bay bay. Evet, biz geldik. Şimdi hediyelerimizi aldık.
Geldik.
Tülay aldı. Ben aldım.
Arabamızda buluştuk.
Buluştuk ve birbirimize vereceğiz.
Hediyelerimizi vereceğiz.
Ve bu bizim kapanış, yani son videomuz olacak.
Videomuz olacak. Arkadaşım ya ne süreçler yaşadık. Ne badireler atlattık.
Gerçekten. Değil mi?
Gel sarılalım. Buraya duygusal fon koyar mısın?
Gel buraya. Ne koyayım? Ha.
Duygusal fon.
Hemen son videoda da hemen kurgu şeyini hemen bana verdi sağ olsun.
<laughs> Kurgu. Hemen verdim.
Çok rüzgarlı.
Evet biraz rüzgarlı bugün hava bir enteresan. 30.000 şimşek dediler dün gece ama hiç öyle bir şey olmadı arkadaşlar.
Evet. Neyse, gündemden çıkmayalım.
O zaman evet arkadaşım hediyelerimizi verelim.
<laughs> Hediyeleri vereyim.
O zaman ben hediyelerimi vereceğim ilk.
Kim versin? Sen hadi ver.
Dur ben hediyemi alayım.
Hadi ver.
Ben arkadaşıma sürekli <laughs> kullanabileceği. Aslında ben bir hediye daha almıştım. Videoyu izleyenler görecek. Sen de işte göreceksin biz kurgularken.
Hı hı.
Bir hediye daha almıştım. Kameraman arkadaşım dedi ki şimdi kameramanlar yine arkada onları görmüyorsunuz.
Hı.
Çünkü biz ön kameraya geçtik. Dedi ki abartma dedi. O sana daha güzel bir şey almıştır belki. Onu almadım. Bunları biraz sonra söyleyeyim mi?
Ne aldın acaba? Ay, bir şey söyleyeceğim. Güzel ama arkadaşı.
Gerçekten mi? Bence kullanırsın.
Ay bu çok güzel. Ben bir şey söyleyeyim. Ben böyle şeyleri çok severim. Hatta geçenlerde annemden dedim ki bana böyle bu tarz bir şey alır mısın? Soğuk kahve için çok güzel oluyor bunlar.
Sana arkadaşın aldı.
Böyle alırım tın tın.
Yazın denize inerken kullanırsın arkadaşım.
Evet, ben de bir dakika ay, küllük çok düşünceli. Gerçekten küllük almış olma.
Evet arkadaşım sana kullanabileceğin en güzel şeyleri aldım.
Dur.
Sana aldığım diğer hediyeyi de söyleyeyim.
Şunlara koyayım. Gel. Teşekkür ederim.
Buraya da duygusal fon koyar mısın?
Aa.
Ay canım arkadaşım seni çok seviyorum.
Heh, ne almıştın diğerine?
Tuvalet fırçası.
Çok iyi.
<laughs> Sonra kameraman arkadaşım onu bıraktırdı.
Bayağı.
Hadi git amca. O zaman hadi gözlerimi kapatıyorum.
Evet, tuvalet fırçasını bıraktırması doğru bir karar olmuş.
Hediyelerimi bekliyorum.
Hemen hemen arkadaş için.
Bence de. O zaman gözlerimi kapatayım mı?
Evet, ben şimdi hediyelerimi veriyorum.
Hadi.
Hazır mısın?
Bakayım ne kadar saçma bir şey aldım.
<laughs>
Bu ne peki?
<laughs> Bu bir oyuncak.
Çorabım çok güzel, hamburgerli.
Bu bir oyuncak. Evet.
Soğuk kış günlerinde beni koruyacak.
Evet. Aynısını soğuk kış günlerinde arkadaşım ayağını üşütmesin diye çorap aldım.
Bakın arkadaşım bana çorap almış.
Ben hamburgerli.
Ve bunu almış.
Ve mükemmel bir oyuncak.
Bayağı efektif ve kullanışlı.
Ama çok güzel. O şeyde anlattım kamerada.
Hı hı.
Bunlar çıkıyor abla yani böyle kopuyor.
Parçalara mı ayrılıyor? Bence kırılıyor.
Bilmiyorum. Kopuk vardı falan böyle.
Sinir anında birinin kafasına fırlatmalık.
Aynen öyle.
Arkadaşım her zaman dolabımın kenarında duracak.
Bunu böyle bir yere asarsın, tamam mı böyle?
Tıngır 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 tıngır.
Tıngır tıngır oynarsın.
Arkadaşım gel.
Ya. Gel buraya.
Ay arkadaşım seni çok seviyorum.
<laughs> Bizim hediyeler ama.
Gerçekten yani hayatımda kimse bana böyle almamıştı.
<laughs> Gayet efektif bir hediye bence.
Hayatımda sonuna kadar böyle çok teşekkür ederim.
Ben bayağı beğendim yani.
Bunlar bizim Kadınlar Kulübü'nü bitirirkenki hediyeleşme videomuzdu, vlog videomuzdu.
Evet.
Zaten en başında da söyledik. Valla bu süreç bizim için hem zor hem de eğlenceli geçti. Tıkandığımız noktalar da oldu. Teknik aksaklıklar yaşadığımız noktalar da oldu ama pes etmedik.
Ama biz pes etmedik.
Sürekli bir çözüm bulduk.
Buralara kadar geldik.
Ve buradayız.
Geldiğimiz yer.
Ampagros sponsorluğunda.
<laughs> Ay, reklam değil.
Burada. Yine köyümüzdeyiz yani. Köyümüzden hiç çıkmadık çoğu videomuzda. O zaman arkadaşım ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sizi de seviyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu yolculukta evet.
Bu bizim son videomuz ama belki eğer tabii dersiniz yani gitmeyin, bırakmayın.
Döneceğiz. Yorumlarda yazarsanız hayır çok eğleniyoruz ki zannetmiyorum.
YouTube'un size ihtiyacı var falan dersiniz.
Maksimum 250 izleniyoruz.
Tabii ki seve seve çekeriz yani <laughs> video.
Geleceğiz. Hemen buradayız yani. Belki yeni bir vlog videosuyla karşınızda oluruz.
Aynen.
Belki de tatil vlogu olur bizim için.
Bakarız.
O zaman sizi öpüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Kadınlar Kulübü gerçekten sundu. <laughs> Bay bay.
Sundu.